Bugünkü videomuz sizi bir miktar üşütebilir, en azından içinizi biraz ürpertebilir. Dayanabildiğiniz en soğuk hava kaç dereceydi bir düşünün. Ne kadar soğuk olursa olsun sıcaklıkların eksi seksen dokuz virgül iki santigrat dereceye yaklaşabileceği Antarktika ile karşılaştırılamaz. Evet, bugün Antarktika ile ilgili keşifleri inceliyoruz. Buzdan kıtaya hiç bu kadar detaylı gözlerle bakılmamıştı. Ancak Antarktika'daki soğuk, bilim insanlarının Antarktika'da yaptıkları korkunç yeni keşiflerle karşılaştırıldığında hiçbir şey ifade etmeyecektir. Bu inanılmaz keşiflerde NASA bile yer alıyor. Bilim insanları Antarktika'nın soğuk genişliğinde ne keşfettiler? Bu keşifler yaşadığımız yeri nasıl etkiler? Bu videomuzda bilim insanlarının Antarktika buzu altında yaptıkları korkunç yeni keşifleri inceleyeceğiz. Birçok insan Antarktika'nın buzla kaplı olduğunu biliyor. Olur da bir gün tatil şeklinizde bir değişiklik yaparsanız ve Antarktika'ya gitmeyi hayal ederseniz, orada bulunduğunuzda hangi yöne bakarsanız bakın, gözlerinizin görebildiği her alanda yalnızca buz olacaktır. Ancak pek çok insan buranın her zaman buzla kaplı olmadığını bilmiyor. İşte bilim insanları tüm bildiklerinizi unutturacak bir keşfe imza attılar. Bu buzdan kıta neredeyse yüz milyon yıldır buzla kaplanmadan evvel Güney Kutbu'nun üzerinde öylece varlığını sürdürüyordu. Güney Kutbu ortalama kış sıcaklıklarını sıfırın altında yirmi beş santigrat derece olarak kaydederken kanıtlar Antarktika'nın bir zamanlar İtalya kadar sıcak olduğunu ve yeşil bir yağmur ormanıyla kaplı olduğunu gösteriyor. Daha sonra yaklaşık otuz dört milyon yıl önce Eosen ve Oligosen dönemleri arasındaki sınırda iklimde dramatik bir değişim meydana geldi. Dinozorların neslinin tükenmesinden bu yana sıcak sera iklimi istikrarlı hale geldi ve kutuplarda bir buz dünyası oluşturarak günümüze kadar devam etti. İklim değişiminin yağmur ormanlarından buz dağlarına dönüşmesine neden olan şey, bilim insanlarının hala yanıtlamaya çalıştığı bir soru. Ve bu sorunun cevabı çok önemli. Çünkü bu soru cevaplandığında iklimlerin, dünyanın güneş etrafındaki yörünge değişiklikleri ve atmosferdeki sera gazlarının konsantrasyonu gibi büyük etkenlere nasıl tepki verdiği hakkında bize daha fazla bilgi verecek. Bilim insanlarının milyonlarca yıl önce Antarktika'nın sıcaklığını nasıl bir derece doğrulukla ölçebildiğini merak ediyorsanız hemen bunu bir açıklığa kavuşturalım. Bilim insanları bu bilgiyi derin deniz çamuru katmanlarındaki küçük mikrofosiller inceleyerek sağlıyorlar diyebiliriz. Bu mikrofosiller iklim değişimlerini uzun bir süre boyunca kaydetmelerini sağlar. Şimdiye kadar bilim insanları bu büyük iklim değişikliği sırasında okyanusların ısınmış gibi göründüğünü buldular. Yaptıkları tüm bu çalışmaları bizlere ısınmanın Antarktika ve Kuzey Kutbu'nda ortaya çıkan buz tabakalarıyla çakıştığını ileri sürdü. Buz tabakaları büyürken denizlerin ısınmasının bu çelişkili kanıtı o zamanki iklimin bilgisayar simülasyonlarına uymuyor. Bilgisayar modelleri kutuplarda kesinlikle herhangi bir buz oluşumu olduğunu göstermiyor. Antarktika'daki iklim değişimine neyin sebep olduğunun cevabı bilim insanlarını hiç beklemediğimiz bir yere götürdü. Vardıkları yerde hiç buz yok ve Antarktika'ya bile yakın değil.
Bilim insanları Afrika'da bulunan Tanzanya bölgesinde sondaj yapıyor. Amgueddfa Cymru ve Cardiff Üniversitesi'nden bilim insanlarını içeren Tanzanya Sondaj Proje Ekibi, milyonlarca yıl önce deniz tabanında biriken ve jeolojik olarak karaya yükselen antik çamurun nedenini araştırıyor. Tanzanya'da keşfedilen bu çamur benzersizdir. Çünkü büyük kalınlıktaki çamurlar nispeten kısa bir süre içinde donmaya başlamıştır. Yani iklim değişiklikleri zaman içinde çok ayrıntılı olarak görülmektedir. Ayrıca bu katmanlarda güzelce korunmuş mikrofosiller bulunur. Tanzanya çamuru bizlere deniz seviyesinin düşmesinin iklim değişikliğiyle nasıl ilişkilendiğine dair gerçekten ilk net resmi sağlıyor. Tanzanya ve mikrofosillerin kimyası, büyük iklim değişikliği boyunca sıcaklık ve buz hacmi kayıtları oluşturmak için kullanıldı. Bu yeni kayıtlar, buz tabakaları ortaya çıktıkça dünya okyanuslarının soğuduğunu ve buz hacminin Antarktika'ya doğru çekildiğini gösteriyor. Böylece iklimin bilgisayar simülasyonları ve geçmiş iklim verileri de bu bilgiler ışığında şimdi eşleşiyor. Ancak bilim insanlarının işi henüz bitmedi. Şimdi odakları bu küresel soğumanın nihai nedeninin kanıtını aramak. Birinci şüpheli atmosferdeki karbondioksit seviyesinin kademeli olarak azalması ve dünyanın güneş etrafında döndüğü bir tetikleme süresi. Bu durum Antarktika yazlarını buzun tüm yıl boyunca donmuş olarak kalmasını itecek kadar soğuttu. Artık küresel ısınma sayesinde Antarktika'nın küçüldüğü bir sır değil. Başka bir grup bilim insanı Antarktika'daki küçülmenin bu küresel ısınmadan kaynaklanıp kaynaklanmadığını belirlemeye çalışmakla meşgul. Antarktika kıtası buz öncesi duruma geri dönebilir ve bunun sizin bu gezegendeki diğer herkes için ne anlama gelebileceğini düşünmek aslında ürkütücü. Gerçekten korkmamız gerekip gerekmediğini bile bilmiyoruz. Bilim insanlarından fosilleri ortaya çıkarmaya yardımcı olan ve bir deniz jeoloğu olan Johan P. Klages ile ekibi düzenli olarak yaklaşık elli bilim insanı ve elli mürettebat üyesini Kuzey Kutbu ve Antarktika'ya taşıyan bir buz kıran araştırma gemisi olan R V Polarstern'de çalışıyor. Klages ve ekibi deniz tabanını kazıyorlar. Muazzam güçlü bir matkap sayesinde sondaj alanları doksan milyon yıllık tortu ve tabaka katmanlarına erişmelerini sağlıyor. Klages, katmanlar önemlidir çünkü bir kitaptaki sayfalar gibidirler. Sayfayı gezerken tarihin içinde gezinirsiniz dedi. Klages, parçası olduğu keşif gezilerinden heyecan duyuyor çünkü gittikleri her yerde buldukları şeyleri ilk onlar anladılar. Sürekli yeni şeyler keşfediyorlar. R V Polarstern, dünyanın en büyük araştırma buz kıranlarından biridir. Aslında bu gemi çok kalın buzları kırabilir. Bu genellikle diğer gemilerin ulaşamadığı yerlere ulaşabilmesini mümkün kılar. Teçhizatı kutup kış tarafında çalıştırmak hiç de fena bir başarı değildi. Neredeyse on ton ve önceden sevk edilmesi için yedi adet altı metrelik ekipman konteynerına ihtiyacı var. Sondaj kulesi özel koşullara ihtiyaç duyar. Deniz tabanına oturur ve güç kaynağı için yaklaşık bin metre uzunluğunda bir kabloyla bağlanır. İletişimi sağlayan başka bir cam elyaf kablo da var. Klages'in ekibinin her adımı gözlemleyen sekiz H D kamerası var. Son keşif gezicileri ve arkadaşları eğitimli jeolojik tabakaları gördükleri bir alana geri döndüler. Eğik katmanları bir tür daha büyük tektonik sürecin ortaya çıkardığını ve kaç yaşında olduğunu keşfettiler. Deniz dibi sondaj kulesinde biri boş fıçılı, diğeri dolu fıçılı olmak üzere iki şarjör var.
İç namlu her üç buçuk metrede bir dışarı çekilir ve numune tutulur. Klages ve ekibi daha sonra malzemeyi teknisyenlerden alır. Karmaşıklığı ve özel uzmanlık gerektirmesi gibi nedenlerle sondajı bilim insanlarının değil teknisyenlerin yaptığını unutmayın. Heyecan yaratan örneklerden biri ekibin özel bir şeyleri olduğunu görebilmesiydi. Örnek, Antarktika'da daha önce hiç görmedikleri bir renge sahipti. Çok koyu kahverengi ve çok ince taneliydi. Siyah noktalar görülebiliyor ve ne olduklarını merak ediyorlardı. İlk şüpheleri lekelerin organik kökenli olmasıydı. Ekip eve döndükten birkaç hafta sonra numuneler geldi ve eve R V Polarstone'la gönderildi. Daha sonra Klages, işbirliği yaptıkları bilgisayarlı tomografi veya C T tarayıcıları olan bir hastaneye gitmeye karar verdi. C T verileri, kara noktaların organik kökenli olduğuna dair ilk şüphelerini doğruladı. Bunlar birbirine bağlı bir fosil kökleri ağıydı. Bu sonuç da Güney Kutbu'na bitki yaşamının en yakın kanıtıydı. Klages'in keşfinden önce diğer tüm bitki kanıtları Güney Kutbu'ndan bin kilometre ile bin beş yüz kilometre arasında bir uzaklıktaydı. Ancak Klages'in ekibi fosil köklerini Güney Kutbu'ndan sadece dokuz yüz kilometre uzakta buldu. Hiç kimse Güney Kutbu'na yakın süper sera döneminde iklimin nasıl olduğunu bilmiyordu. Ama aslında dünyanın geçmişindeki belirli bir iklimin ciddiyetini bilmek istediğinizde ihtiyacınız olan şey tam da budur. Kutuplar gezegenin geri kalanından çok daha hızlı ısınıyor ve kutup buzu eridikçe küresel ısınma hızlanıyor. Klages'in çalışması tam olarak bunu ortaya çıkarabilir. Şimdiye kadar gördüğünüz en geniş ve en derin delik nerededir? Boyutları ne olursa olsun hiçbir şey sizi Batı Antarktika'daki Thwaites Glacier buzulunun altındaki buz mağarası kadar şaşırtamaz. Yeryüzünde ulaşılması en zor yerlerden biridir. Bu mağara, Manhattan'ın üçte ikisi büyüklüğünde ve yaklaşık üç yüz metre yüksekliğindedir. NASA'nın bu devasa mağarayı keşfetmede büyük bir rolü vardı çünkü NASA'nın bilim insanları onu buldu. Ama bu kadar büyük bir boşluk nasıl oluşur? Şaşırtıcı bir şekilde mağara yakın zamanda eriyen buzlar sebebiyle oluşmuştur. Bilim insanları ekibi bu buz mağarasını uydu tabanlı radarlarla araştırdı ve bir zamanlar on beş milyar ton buzun altında buldukları bu boşluğu hesapladı. Boşluk, buzul hareketlerine katkıda bulunacak kadar büyük. Akıllara durgunluk veren şey bu dev boşluk büyüyor ve genişlemeye devam ediyor. Üzerindeki buz tabakasını da hızla eritiyor. Bunun nedeni buzunun altına daha fazla ısı ve sıcak su girdikçe buzun daha da hızlı erimesi. Bilim insanlarına ayrıca bir İtalyan ve Alman uzay aracından gelen veriler de yardımcı oldu. Zemin yüzeyinin görüntüler arasında nasıl kaydığını ölçebilen sentetik bir açıklıklı radar cihazıyla donatılmıştır. Veriler bin dokuz yüz doksan iki ve iki bin on yedi yılları arasında zeminin önemli ölçüde kaydığını bizlere gösterdi. Dünyanın geri kalanını çok yakından etkilemese de buzul aracılığıyla oluşan bu büyük boşluk çok önemli. Bahsi geçen boşluk yaklaşık olarak Florida büyüklüğünde ve şu anda küresel deniz yükselişinin kabaca yüzde dördünden sorumlu. Yani tüm buzulun erimesi durumunda ortaya çıkacak olan su, dünya okyanus seviyelerini altmış beş santimetreden fazla yükseltebilir. Bunun dışında buzul, komşu buzullar için bir geri dönüş noktası görevi görüyor. Yani buz kaybetme hızını yükseltir. Eğer bu buzullar da erirse okyanus seviyeleri üzerinde yaklaşık iki buçuk metre gibi büyük bir artışa yol açabilir.
Antarktika'nın bir sonraki gizemi aslında kan dökülmesini görsel olarak deneyimleyebileceğiniz bir şey. Şimdi yönümüzü McMurdo Dry Vadisi'nde Taylor buzulundan Bonney Gölü'ne dökülen parlak kırmızı ve beş katlı bir şelalenin olduğu Güney Kutbu'na çeviriyoruz. Buzdaki bir açıklıktan dökülen bu şelale bir yaradan fışkıran kana benziyor ama bilim insanları yakın zamanda bu gizemli fenomenin arkasında yatan gerçek nedeni keşfettiler. Açıklamasını da şu şekilde yaptılar. Kan damarları gibi görünen bu su bir zamanlar tuzlu bir göldü ve şimdi gölün tepesinde buzulların oluşması nedeniyle atmosferden kopmuş durumdaydı. Süzülen bu kırmızı renkli su yerin dört yüz metre altında korunuyor ve zamanla daha da tuzlu hale geldi. Şu anda deniz suyundan üç kat daha tuzlu ve donamıyor. Tuzlu su ayrıca demir açısından son derece zengin. Oksijenden ve güneş ışığından tamamen yoksun. Demir açısından zengin bu su, buzuldaki bir yarıktan sızıp havayla temas ettiğinde demir oksitleniyor ve paslanarak suyu koyu kırmızı bir renge boyuyor. Bu manzaranın tadını çıkarmak için bir helikopter yolculuğuna veya Ross Denizi'ni ziyaret eden bir tekneye ihtiyacınız olacak. Antarktika'daki bir sonraki şaşırtıcı keşif, burada yaşamış olan eski sakinleri içeriyor. Daha önce de belirtildiği gibi Antarktika her zaman bir buz kütlesi değildi. Hatta o kadar sıcaktı ki yemyeşil bitki yaşamını ve geçmiş dinozorların efsanelerini destekledi. Buz üzerinde yürüyen bir dinozor hayal etmek elbette zor ama bilim insanları kıtayı evi olarak adlandıran iguana benzeri bir Trias'ın kalıntılarını keşfettiler. Bu devasa sürüngen Antarktika'nın bir sonraki Antarctanas shackletonisi olarak adlandırıldı ve iki yüz elli milyon yıldan daha uzun bir süre önce yaşadı. Dinozorlar, pterozaurlar ve timsahlara ayrılacak bir öncü soy olan bir arkozordu. Hayvan muhtemelen bir nokta iki ila bir nokta beş metre uzunluğunda büyümüştür. Ancak Antarktika'nın temelde bir Loch Ness canavarı olan başka eski kiracıları da var. Bu, dünyanın en ağır elasmosauridiydi. Bu da kökeni itibariyle bir plesiosaurdur. Paleontologlar uzun boyunlu deniz canlısını bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Antarktika'nın Seymour Adası'nda keşfettiler. Ancak devasa fosili iki bin on yedi yılına kadar kazmayı bitiremediler. Toplamda sekiz yüz kilogramlık bir alanı kazdılar. Örneği inceledikten sonra araştırmacılar keşfettikleri bu canavar fosilini bu yıl ilk kez tanımladılar. Antarktika Loch Ness canavarı hayatta olsaydı on bir metre uzunluğunda ve on beş ton ağırlığında olurdu. Canavar altmış altı milyon yıl önce bir asteroid dünyayla çarpıştığında ve kuş olmayan diğer tüm dinozorları yok ettiğinde, yani Kretase Paleojen yok oluşundan on binlerce yıl önce yaşandı. Antarktika'nın bir sonraki gizemi seslidir. Çünkü şarkı söyleyen devasa bir buz kütlesinden bahsetmekteyiz. Ross buz sahanlığı Antarktika'daki en büyük buz sahanlığıdır. Birkaç yüz metre kalınlığında ve beş yüz bin kilometre kareyi kaplamaktadır. Bu büyüklük kabaca Fransa'nın yüz ölçümüne denktir. Bilim insanları kısa süre önce Ross buz sahanlığının kar tepeleri boyunca esen rüzgarların neden olduğu ürkütücü bir melodi söylediğini keşfettiler.
Rüzgarlar, yüzey titreşimleri ve neredeyse kesintisiz sismik tonlar yaratmaktadır. Titreşimler insan kulağı tarafından duyulmuyor ve bilim insanları bu kederli melodiyi dinlemek için sismik sensörler kullanıyorlar. Bu sahanlıktan yükselen melodi, diğer davranışları gözlemlemek amacıyla buz sahanlığına yerleştirilen sismik sensörler sebebiyle tesadüfen keşfedildi. Bilim insanları o zamandan beri şarkının erime veya karları değiştiren fırtınalar gibi çevreye tepki olarak değiştiğini keşfettiler. Şimdilerde ise bu melodiyi buz sahanlığını gerçek zamanlı olarak izlemek için stabilitesini ve sismik uğultu yoluyla çökmeye karşı savunmasızlığını takip etmek amacıyla kullanıyorlar. Antarktika birbirinden devasa çok sayıda buza ev sahipliği yapar. Ancak aynı zamanda sıcaklık ölçeğinin en uç noktasında olanlara da ev sahipliği yapar. Lav gölleri bunlara muhteşem birer örnek olabilir. Lav gölleri pek bilinen şeyler değillerdi çünkü dünyada sadece sekiz tane bulunmaktadır. Bu yüzden bunlardan birinin Antarktika gibi buzlarla kaplı bir bölgede keşfedilmiş olması da bunu daha da önemli bir hale getiriyor. Lav Gölü, Güney Georgia ve Güney Sandwich adalarındaki volkanik bir çıkıntıda bulundu. Bölgedeki en yüksek volkanik dağ olan ve Michael Dağı olarak bilinen buzlu bir çatlakta bulunuyor. Bilim insanları uydu verilerinden termal görüntüleme yardımıyla Krater Gölü diye de bilinen lav gölünü keşfettiler. Dünya yüzeyindeki çoğu açıkta kalan lavın aksine göl erimiş halde kaldı. Göldeki sıcaklığı ölçtüklerinde dokuz yüz seksen dokuz ila bin iki yüz yetmiş dokuz santigrat derece arasında değişmektedir.